Biz Nisan'da teslim edeceğiz belgemizi. Hazırladık her şeyi. Okul Nisan'da alacak ve dedin ki iki haftayla bir buçuk iki ay arası cevap gelir. Biz ne zaman dil sınavına gireceğiz?
Çok iyi bir soru sordun arkadaşım.
Aha.
Şimdi şöyle, ben dil sınavının başvurunun yapılacağı yıl Ağustos veya Eylül başı olması gerektiğini söylüyorum.
Heh. Hmm.
Çünkü portfolyo teslimi sırasında hocam benim I E L T S çalışmam lazım deyip ders ekmece yok. <laughs> Onu söyleyelim.
<chuckles>
İki yıl geçerliliği olan bir belge olması sebebiyle on ikinci sınıfın Eylül'ünün başında ya da Ağustos'unda, ama Eylül'ü öneriyorum burada.
Güzel.
Eylül'ün ikinci haftası, üçüncü haftası arasında bir yerde alınmasını öneriyorum. Bunu Eylül olarak tarihlememin sebebi de kaza oldu, tekrar başvuru gerekti vesaire. Bir daha bir daha girmemek için, öğrenci vizesi sıkıntısı olmaması için hani on ikinci sınıfın Eylül ayı içerisinde bir tarihte I E L T S'in alınması ve cebe konması lazım. Bir problem olursa da yeniden sınava girecek zaman kalsın istiyorum. Bazen dil ve diploma belgelerini bir ay önceden isteyebiliyorlar, kontrol edebiliyorlar. Bizim portfolyoyu teslim etme tarihimiz resmi evraklarımızı teslim etme tarihimizle aynı olmak anlamına gelmiyor.
Hı hı, hı hı.
E, portfolyo gittikten sonra da gönderebiliyoruz. O iş çok organik. Mesela önce portfolyo gidiyor, kazanıyor, sonra dil belgesini de isteyebiliyorlar.
Hı hı, hı hı.
Hayır, portfolyodan iki ay önce de isteyebilir. O yüzden işi sağlama almak lazım. on ikinci sınıfın Eylül ayında bu işi alıp çıkmak lazım.
Ben daha da sağlama, eee, bir de alan bir yapım var. Şöyle düşünüyorum, çıkarımım şu: Biz lise birden itibaren eğer bu arkadaşlar yurt dışına gideceklerse, gençlerden bahsediyorum, lise birden itibaren bu dili ciddiye alacağız.
Ha tabii.
Yani temeli iyi yapacağız, bileceğiz ki lise ikide biz bu sınavı geçebilecek konuma gelelim ki ondan sonraki step'te portfolyoya full dedike odaklanalım. Yani o onu önceden bitirelim. Çünkü iki yılda geçerliği varmış, ne güzel.
Benim iletişim bilgilerimi sordular da izninle onu, onu ekrana getirmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ders almak için ne, nasıl yapabiliriz diye soruldu. Arkadaşlar web sayfası burada. Bana e, ulaşabilirsiniz.